Sevgili öğrencilerim, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Saf, öz şiir anlayışına bağlı kalınarak yazılmış Ahmet Haşim tarafından kaleme alınmış Merdiven şiirine odaklanmamızı istiyorum. Fakat Ahmet Haşim'in şiir hakkında bazı mülahazalar başlığında kitabının ön sözünde yayınladığı bir poetikası vardı. Biz onun şiirlerini anlamak için şiir hakkındaki düşüncelerini, teorilerini yani poetikasını bilmek gerektiğini söylemiştik. Neydi? Şiir onun için sözden ziyade musikiye yakın bir yerdeydi ve şiir anlaşılmak için değil, duyulmak içindi. Ahmet Haşim Fecr-i bir akım başlatacak ve bu öz şiiri oluşturacak. Ondan sonra gelen önemli isimler Yahya Kemal Beyatlı, Ahmet Hamdi Tanpınar, Cahit Sıtkı Tarancı gibi isimler de bu akımı takip edecek demiştik. Merdiven şiirinde odaklanmamız gereken de özellikleri var. Tıpkı bir önceki şiiri ele aldığımız gibi özelliklerine bakmak istiyorum. Ağır ağır çıkacaksın bu merdivenlerden, eteklerinde güneş rengi bir yığın yaprak ve bir zaman bakacaksın semaya ağlayarak. Sular sarardı, yüzün perde perde solmakta. Kızıl havaları seyret ki akşam olmakta. Eğilmiş arza kanar muttasıl kanar güller, durur alev gibi dallarda kanlı bülbüller. Sular mı yandı? Neden tunca benziyor mermer? Bu bir lisan-ı hafidir ki ruha dolmakta. Kızıl havaları seyret ki akşam olmakta. Farkındaysanız bu şiirde nazım biçimi yeni. Yani biz batı etkisini görüyoruz aslında. Ve aruz ölçüsünün kullanıldığı bize doğu etkisini, doğu etkisinin barındığını gösteriyor. Yoruma açık, kapalı, imgesel bir anlatımı görüyoruz bu şiirinde. Ve teması yerli ve milli değil farkındaysanız. Doğa ve fanilik temaları işlendi. Sembolizm akımının son derece etkili olduğu bir şiir. Ahmet Haşim'in Merdiven şiiri demiştik. Sanat için sanat anlayışı benimseniyordu ve bunu yansıtan bireysel bir şiir olma yönünde önemli. Seyfi Baba şiirine bakalım. Bu da halkın yaşayışını anlatan manzumeler arasında. Halkın yaşayışını anlatan manzumelerde toplum için sanat anlayışının benimsendiğini söyledik. Realist bir yaklaşımın, yani olayları olduğu gibi anlatımın, aktarımın söz konusu olduğunu söylemiştik. Öğreticilik barındırıyor, halkın yaşayışından, halkın hayatından izler kaleme alınıyor. Şiirsel bir dil kullanılıyor ama öyle değil, hikaye anlatımı var demiştik. Ve önemli olan didaktik, öğretici metinler kaleme almaktı bu türde.
Şimdi anlat bakalım, neydi senin hastalığın? Nezle oldun sanırım çünkü bu kış pek salgın. Mehmet Ağa'nın evi akmış, onu aktarmak için dama çıktım, soğuk aldım, oluyor on beş gün. Ne işin var kiremitlerde, az sersem desene, İhtiyarlık mı nedir, şaşkınım oğlum bu sene. Hadi aktarmayayım, kim getirir ekmeğimi, oturup kör gibi namerde el açmak iyi mi? Kim kazanmazsa bu dünyada bir ekmek parası, dostunun yüz karası, düşmanının maskarası. Mehmet Akif Ersoy'un kaleme aldığı bu manzume diyaloglardan yararlanılarak anlatılmış ve konuşma dilinin kullanıldığını görüyoruz. Halka hitabın daha çok yoğun olduğu, halkın yaşayışının değerlerinin anlatıldığı bir eser olduğunu görüyoruz. Dediğimiz gibi burada dama çıkan, e, evinin aka, evi ak, aktığı için onu akıtan, aktaran bir insan olduğunu görüyoruz. Yani biz burada halkın yaşayışından bahsedebiliriz. Halkın değer yargılarından da bahsedebiliriz. Burada öğreticilik sezildiğini de gösteriyoruz. Kim kazanmazsa bu dünyada bir ekmek parası dostunun yüz karasıdır, düşmanının maskarasıdır diyerek aslında bir mesaj, öğreticilik de barındırıyor. Hikaye ederek anlatım söz konusu. Biz buna tahkiye etme diyorduk. E, aruz ölçüsü kullanıldı ve bu gibi unsurlar barındırdı bu şiirimiz, manzumemiz. Toplum için sanat anlayışında bu türde kaleme alındığını anlatmıştım. Halktan bahsediyorsak topluma uzak olmamalıydık. Şimdi bu şiiri de kaleme aldıktan sonra, pardon, hikaye ve roman türüne odaklanalım istiyorum. Milli Edebiyat döneminde roman ve hikayenin en önemli özelliği dil anlayışında gizli arkadaşlar ve Servet-i Fünun'un fecaati döneminin aksine eserlerde toplumun anlayabileceği bir sade dil kullanıldı. Milli Edebiyat döneminden bahsediyoruz tabii ki. Tanzimat ile başlayan Doğu-Batı çatışması bu dönemde kendini iyiden iyiye göstermeye başladı. Balkan Savaşı ve Birinci Dünya Savaşı'nda Batı'nın gerçek yüzünün görülmesi aydınlarımızı artık düşünmeye itti dedik. Bu da hikaye ve romana yansıdı. Türk hikaye ve romanını ilk kez bu dönemde ta, Türklerin uzak geçmişine yer verilmeye başladığıyla görüyoruz. Bu dönem roman ve hikayeleri yurt sorunlarını realizm etkisiyle kaleme aldı. Hikaye ve romanlarda eski dönemin nesnel bir eleştirisi var. Eski dönemde eleştirmekle beraber onların iyi ve güzel yönleri de belirtildi. Yakup Kadri Karaosmanoğlu, Refik Halit Karay'ın milli edebiyata katılması bu dönemin tabii ki hikaye ve romanı daha da güçlendirdi. Yakup Kadri Karaosmanoğlu, Refik Halit Karay, Halide Edip Adıvar, Reşat Nuri Güntekin'in öncülüğünde de memleket edebiyatı çığırı açıldı. Eserlerde kahramanlık, vatan sevgisi, aşk, kurtuluş savaşı gibi konular anlatıldı.
Roman ve hikayenin teknik açıdan son derece geliştiği bu dönemde dediğimiz gibi sade, anlaşılır bir dil kullanıldı. Bu dönemdeki hikaye ve romanlar toplumsal sorunlara eğildi. Her kesimden insana romanda, hikayelerde yer verildi ve Anadolu'ya açıldı. Artık Servet-i Fünun'un dönemi gibi İstanbul'da kısıtlı kalmadık. Anadolu'ya hikayelerimiz ve romanlarımız da açıldı. Roman ve hikayeler kişilerde çe- çeşitlendi. Yurdun her köşesinden insana yer verildi ve halka doğru gidilmeli demiştik. Şiirde de bunu inceledik, bu dizeleri gördük. Bu prensiple hareket edildi hikaye ve roman türünde de. İstanbul Türkçesi ve konuşma diliyle eserler yazıldı ve eserler teknik açıdan son derece başarılı bir hale geldi. Peki bu hikaye ve romanın temsilcileri kimler? Ömer Seyfettin, son derece hikayeleri başarılı sanatçımız Yakup Kadri Karaosmanoğlu, Refik Halit Karay, Halide Edip Adıvar, Reşat Nuri Güntekin, Aka Gündüz, Ahmet Hikmet Müftüoğlu, Memduh Şevket Esendal gibi. Daha birçok sanatçımız var aslında ama öne çıkan temsilcileri ben yazdım. Bağımsız sanatçılar var bu dönemde. Onları da sanatçılar videomuzda izleyebileceksiniz arkadaşlar. Daha detaylı bir şekilde. Peki bir tane roman örneğine bakalım. Ayşe'ye neler söyleyebilirdim? Sadece İhsan seni koruyor Ayşe dedim. Bana bak Peyami, ben en çok beni korumak isteyenlerden, rafta saklanacak bir nevi mahluk gibi beni sakınanlardan nefret ederim. Ben İzmir için ne üfek atabilirim ne de İzmir'in düşmanlarını at üstünde kovalayabilirim. Fakat İzmir yolunda gömleksiz, tütünsüz, hatta ekmeksiz, kimsesiz ölenlerin hayatında biraz teselli olabilir. Halide Edip Adıvar'ın romanından, Ateşten Gömlek adlı romanından bir kesit aldım. Burada aslında göstermek istediğim şey Ö S Y M tarafından çıkabilecek bir soru bağlamındaydı. Neden? Burada Peyami cevap veren kim? Ayşe. Yani bir yüceltilmiş kadın kahraman görüyoruz. Bu anlamda önemli. Yani Ayşe burada diyor ki ben ateş edemem ama ben halkım için gömleksiz, tütünsüz, hatta ekmeksiz, kimsesiz ölenlerin hayatında biraz teselli olabilirim, yanında kalabilirim diyor. Bu da önemli bir özellikti bu eser için. Peki öğretici metinlere bakalım. Milli Edebiyat'ta ne gibi türler kaleme alındı? Balkan Savaşları, Birinci Dünya Savaşı ve milli mücadele yaşandığında gezi yazısı gelişemedi doğal olarak. Yakup Kadri Karaosmanoğlu ile Yahya Kemal düz yazı dilini oluşturma çabasındaki girişimlerin öncülerinden oldu. Öğretici türler siyasi ve edebi görüşleri açıklamanın aracı olarak görüldü bu dönemde. Toplumu aydınlatma, bilinçlendirme amacı görüldü. Genellikle dil, kültür ve edebiyat tarihi konularına ağırlık verildi.
Edebiyat tarihiyle ilgili çalışmalar da yapıldı. Milli edebiyat anlayışının da önceki edebiyat anlayışlarına karşı eleştirileri yansıtıldı. Halkın anlayabileceği sade bir dil kullanıldı. Tıpkı hikaye ve romanda olduğu gibi. Temsilciler Ziya Gökalp, Ömer Seyfettin, Ali Canip Yöntem, Halide Edip Adıvar, Yakup Kadri Karaosmanoğlu, Yahya Kemal Beyatlı. Peki bakalım öğreti türlerimizden neler kaleme alınmış? Anı türü. Sanatçılar bu dönemde dediğimiz gibi yaşadıkları olayları ve gözlemlerini daha sonra da anılarında anlattılar. Mesela Yakup Kadri Karaosmanoğlu Gençlik ve Edebiyat Hatıraları, Fecraati oluşumunu anlattığı bir eser demiştik. Zoraki Diplomat Anımın Kitabı adlı eseri var. Refik Halit Karay'ın Üç Nesil Üç Hayat, Halide Edip Adıvar'ın Türk'ün Ateşle İmtihanı, son derece anı türüne özelliğinde yazılmış bir eser. Mor Salkımlı Ev, Ra- Falih Rıfkı Atay'ın Mustafa Kemal'in Mütareke Dönemi Defteri ve Çankaya adlı eseri. Yahya Kemal Beyatlı'nın Siyasi ve Edebi Portreler adlı eseri de anı türüne örnek önemli eser. Gezi yazısı türünde savaşlar nedeniyle bu dönemde gezi yazıları yazılamadı ve zaten geziler mümkün olamadı. Ama bu dönem sanatçıları daha sonra kaleme aldıkları gezi yazısı türünde eserler verdiler. Falih Rıfkı Atay Bizim Akdeniz, Taymis Kıyıları, Tuna Kıyıları, Deniz Aşırı gibi eserler kaleme aldı. Reşat Nuri Güntekin'in de Anadolu Notları önemli bir diğer gezi yazısı eseri. Makale, Türkçülük akımını ortaya koymak, halkı aydınlatmak, siyaseti yönlendirmek gibi amaçlarla yazıldı. Ziya Gökalp, Fuat Köprülü, Ömer Seyfettin de makale türünde eser veren önemli sanatçılar oldu. Yeni Lisan yazan Ömer Seyfettin, Üç Tarzı Siyasette Yusuf Akçura'dan kaleme alındı. Biyografi Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun Atatürk adlı eserinde son derece önemli. Eleştiri türünde çoğunlukla dilin sadeleşmesi ve hece ölçüsü gibi konular işlendi. Ali Canip Yöntem'de Milli Edebiyat Meselesi ve Cenap Bey'le Münakaşalarım adlı eseri kaleme aldı. Deneme türünde yazılan bazı yazılar tabi deneme özelliği taşıdı bu dönemde. Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun yine Alp Dağları'ndan Yahya Kemal Beyatlı'nın Aziz İstanbul eseri buna örnek oldu. Nutuk, yani diğer bir adıyla söyle, İkinci Meşrutiyet döneminden sonra gelişmeye başlayan bir türümüz. Rıza Tevfik Bölükbaşı, Ömer Naci, Selim Sırrı Tarcan, Mehmet Akif Ersoy, Hamdullah Suphi Tanrıöver de nutukları söylevleriyle ilgi çeken kültür siyaset adamı oldular. Hamdullah Suphi Tanrıöver'in Dağ Yolu adlı nutuğu önemli. Günlük türüne baktıktan sonra da Ömer Seyfettin, Balkan Harbi günlerini anlatan Ruzname adlı eseri bu türün önemli örnekleri sayılıyor. Tabii Faruk, Falih Rıfkı Atay'ın da günlük türünde eseri, yazıları var.
Bugünlük dersimiz buraya kadardı. Bir sonraki videomuzda Milli Edebiyat döneminin sanatçılarını, bağımsız sanatçılarını detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Herkese başarılar diliyorum.